Her şey açık yani. Gençlerimiz için. Ki artık, eee, kanser vakası oldukça arttı ve yalnızca genetik faktörler değil buradaki etken. Eee, sağlıklı gıdaya ulaşımımız azaldı. Bu noktada biz sağlıklı beslenmeyi vurgularken bu konuda da bir şeyler yapmamız gerektiğinin farkındaydık. Eee, bu aslında, eee, bizim söylediğimizin bir özeti, bir örneği diyebilirim bu çiftlik için. Eee, bu çiftlikte doğal mandalinalarımızı aslında yetiştiriyoruz. Şöyle, eee, zirai ila- ilaç kalıntısı olmayan, parafin içermeyen sağlıklı mandalinalar. Eee, buradaki üretimi, eee, bizler personeller olduğu kadar aynı zamanda iyileşmiş gençlerimiz ve ailelerimizle birlikte yürüttüğümüz bir süreç var. Gönüllülerimizin bize destek olduğu bir süreç var. Buradaki amacımız sağlıklı, eee, doğal mandalinayı, bu ürünleri, eee, aslında insanların tüketimine açık hale getirmek ve ailelerimize ulaştırmak. İyileşmiş gençlerimiz, ailelerimiz, gönüllülerimizle birlikte topladığımız mandalinaları öncelikli olarak bizlere kayıtlı ihtiyaç sahibi hastalarımıza, ailelerimize yönlendiriyoruz. Yine bir kısmını dezavantajlı bölgedeki, dezavantajlı okuldaki öğrencilere ulaştırmak, e, diğer hedefimiz. Tüm Türkiye'deki ihtiyaç sahibi okullara ve öğrencilere bu anlamda ulaştırmayı da sürdürüyoruz bulunduğumuz süreçte. E, tüm faaliyetleri buradan yürütüyoruz ve diğer ofislerimizin olduğu bölgelerden yürütüyoruz bu çalışmalarımızı. E, onun dışında kalan ürünler de yine aynı şekilde L S V dükkan sayfamızdan da satın alabileceğiniz şekilde, ofislerimizden, L S V dükkanın bulunduğu konumlardan satın alabileceğiniz şekilde satışa sunuyoruz aslında. E, geliri de yine çocuklarımızın eğitim ve tedavi masrafları için kullanılıyor. Ki mandalinalarımızı biz aslında herkese ulaşsın istiyoruz.
Evet, hani satışa sunuyoruz ama büyük bir kısmını da yine ailelerimize ulaştırıyoruz. Bir de şöyle bir durum var. Zaten, e, buradaki mandalinalarda herhangi bir, e, üzerinde kalıntı olmadığı için, işlenmediği için, e, doğal olarak, e, tüketim süresi daha kısıtlı. Aslında, e, buradaki eğer bir sorun olarak nitelendireceksek bizim dokunmak istediğimiz, değinmek istediğimiz nokta buydu. Yani buradaki mandalinaları biz uzun süreli stoklayamıyoruz, saklayamıyoruz. Zaten ailelerimize ulaştırdığımız mandalinalarda, satışa sunduğumuz mandalinalarda bu temelli. Yani olabildiğince buradaki mandalinanın hızlı bir şekilde tüketime gidiyor olması gerekiyor. Çünkü tüm mandalinalar burada, e, üzerinde hiçbir ilaç kalıntısı yok, parafin yok. O mandalinayı uzun süre koruyacak herhangi bir katkı maddesi içermeyen mandalinalar. E, aslında bu çağrıda biraz bu yüzden de, e, çünkü biz sağlıklı gıdanın bir an önce herkese ulaşmasını hedefliyoruz. Tabii, e, biz bunun için arka planda çocuklarımız ve ailelerimiz için çalışırken satışa sunduğumuz mandalinaların da yine aynı şekilde, e, çocuklarımıza, bizlere destek olmayan, olmak isteyen kişiler için aynı şekilde ulaşmasını istiyoruz. E, çağrımız da aslında biraz da hem sağlıklı yaşama dikkat çekmek, e, hem çiftliğimizde herkesin haberdar olması ve bu şekilde bir desteğin sağlanması. Mandalinalarımız satışa üçer, altışar ve dokuzar kiloluk olmak üzere, e, kutu ve filelerde satışa sunuluyor. Eğer destek olmak isterseniz sizler de bu kampanyamıza L S V dükkan nokta com adresimizden de, e, mandalinalarımızı, doğal, katkısız mandalinalarımızı satın alabilirsiniz. Çocuklarımıza destek olabilirsiniz. Burada biz personel olarak buradayız, gönüllerimizle buradayız, iyileşmiş gençlerimizle, ailelerimizle bir aradayız. Ee, biraz başarı odaklıyız, hep beraber neler başardığımıza odaklanıyoruz. O anlamda buradaki çalışmalar bizim için çok değerli ve kıymetli. Ee, gençlerimiz bu anlamda, e, bağlı oldukları vakfa, aslında, e, onlara ait bir vakıf burası, onlara ait bir bahçe ve burada inanın özveriyle, e, diğer ailelere mandalina ulaştırılması noktasında, dezavantajlı okullardaki çocuklara mandalinaların ulaşması noktasında ciddi bir çaba sarf ediyorlar. E, biz de bu yaptığımız işten, birlikte çıkardığımız işten gurur duyuyoruz. E, bizim için hep beraber olmak çok özel ve önemli.
Lösemi yollarımız bizim iki bin on yedi senesinde kesi-, kesişti. O zamanlar ben hastanede yatıyordum. Çok zor bir süreçten geçiyorduk tabii ki. Ailecek zor durumlardaydık. Sonrasında Lösemi hastaneye gelmişti ziyareti. O sıra bize, e, yaptıklarını bahsettiler. Nasıl yaptı, neler yapıldığından bahsettiler. Biz de kayıt olmak istedik. Ardından Lösemi tanışmış oldum. Hastalığım sürecinde ilk başta hem maddi hem manevi olaraktan çok destek verdiler. Gerek aynı olarak olsun gerek maddi olsun bana destekleri bulundu bana. Ben daha sonrasında hastayı yendikten sonrasında iki yıl sonrasında aktif gençliğe katılaraktan E, İzmir genelinde ve Türkiye genelinde etkinliklere katıldık. Bu etkinliklerde gerek kostüm giyerek e, etkinlikler yaptık, çocukları eğlendirdik, gerek koro hazırladık. Ve şu anda olduğu gibi mandalina bahçemizde mandalina toparlıyoruz, topluyoruz. E, evimiz ileride biraz. Oradan buraya bir on dakika yürüme mesafemiz var. Sabahın sekizinde bu doğada çok güzel bir yürüyüş yaparak kahvaltı yerimize geçiyoruz, yemekhaneye geçiyoruz. Orada kahvaltı yapıyoruz. Arkasından hep beraber, hep birden bahçeye geçip mandalina toparlıyoruz. Sonrasında paketleme geçiyoruz. Artık benden gençlik bitti diyemiyorum ve ben de etkinliğe katılaraktan her bir çocuğun veyahut da büyük yetişkin ailelerimizin gülümsemesinde, mut-, e, mutlu olmasında faydam olduğu için ben mutlu oluyorum.
iki bin on dört senesinde ben, e, bir hastalığa yakalandım, kanser hastalığına, akciğerden. E, orada bir ablamız vardı sosyal hizmetlerden. Kendisi ke-, e, bize geldi, ailemin yanına geldi. Kayıt yaptırmak ol-, e, kayıt yaptırmak istemişti, kayıt oluşturmak istemişti. Biz tabii löseminin ne olduğunu bilmiyorduk. O zamanlar, e, çok büyük etkinlikler yaptık. Mesela örnek veriyorum, iki sekiz Kasım Lösemili Çocuklar Haftamız falan oluyor bizim. İşte, e, orada çok büyük etkinliklerimiz, hani çok büyük aile kucaklaşması gibi bir kucaklaşmamız oluyor. Herkes birleşiyor. Yani bu bizim için aslında moral motivasyon oluyor bizim için. Biz buraya, e, Lösevi Mandalina çiftliğine geliyoruz. Burada mandalina falan hasatı yapıyoruz. Buradan, e, okullara falan gidiyor, ailelerimize gidiyor, bağışlarımıza falan gidiyor. E, ben de buraya gönüllü olarak geliyorum, gönüllü olarak çalışıyorum. E, iyileşmiş genç olarak. Bu benim için hem moral motivasyon oluyor, hem benim için, e, hani bir borç demeyelim de, yani bir ne denir hani ismi söylenmez bunun. Onun, e, yeri ayrı benim için, yani Lösevi'nin benim için bir yeri ayrı. O yüzden hani buraya katkı sağlamaya geliyorum açıkçası.